Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın yüz yedinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. Başlıyorum. E, a, a, bu harf boğazdan. E, a, z, z, peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı ince. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Neredeyiz? yüz, yüz yedinci sayfadayız. Ee, ya diye başlarken bakın burada uzun met var. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Ya eyyühellezine, zi peltek ve ince. Bu harf peltek ve ince. Çeker var, bir elif uzatıyor. Zine amenu. E'de çeker var, bir elif uzatıyor. Nü'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Amenu ize, ze peltek ve ince. İze kumtum. Kum, kum, tüm. Devam ediyorum. İle salati. Bakın sağ kalın, L ince, unutmayın. İle salati. Fağ. Bakın g boğazdan. Fağ. Silü. <coughs> Devam ediyorum. Vücuheküm. Vücü. Bakın bu V harfi her zaman ince okunur. Bunu unutmayalım. Tabii bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harfin harekesi ne olursa olsun dudaklar öne gitmeliydi. Yani üstün de alsa, esre de alsa, ötre de alsa her zaman dudaklar öne giderek okunur. Vücuheküm. Devam ediyorum. Ve eydiyeküm ilel ilel mera mera me ince ra kalın. Merafiki fi ince qi kalın. Fiqi vemsehu hu boğazdan. Vemsehu bi ru'us. Bakın ü derken ne yapıyorum? İnce okuyorum ve ü okuyorum. Neden? Çünkü şu ötre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada e, okunan harf e, elif harfidir. Bir de altına bakıyoruz. Med işareti var. Med uyarısı. Bu ne demek? E, tam üzerimdeki harfi, yani okunan harfi bir elif miktarı uzat demek mutlaka. Dolayısıyla bu ü'yü bir elif miktarı uzatmalıyız. Çünkü med uyarısı var. Bir ru'usiküm, siküm. Devam ediyorum. Ve er, er derken <coughs> bakın ra harfini kalın okudum. Neden kalın okudum? Çünkü ra harfi cezim aldığında e, ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstteyse, yani üstten bağlanıyorsa e, ra harfine e, bu ne yapılıyordu? E, ra harfi kalın okunuyordu. Dolayısıyla burada ra harfi kalın okunacak. Ama öncesindeki harf ince okunacak. Çünkü elif ince bir harf. Ve er, er, cüleküm. Devam ediyorum. İlel, ka'. Bakın boğazdan ka' beyn dedim, durdum.
Şimdi durak var, durdum. Son harfin harekesi cezme dönüşüyor. Şimdi bakın burada arkadaşlar meddilin tecvidi var. Meddilin. Meddilin iki harfi vardı. Vav ve Y harfi. Bu tecvidi ben yedi dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde açıklamıştım. Şimdi burada çok detaya girmeyeceğim. Burada ne yapılıyor? Y'nin üzerinde iki elif miktarı kaydırılıyor. Niye iki elif miktarı? Çünkü hadr usulünde bu şekilde. Ka'beyn. Beyn. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince in derken <coughs> cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra K gelmiş. O zaman burada e, ihfa tecvidi var demektir. Bakın hemen sonrasında yine ihfa tecvidi, tecvidi var. Cezimli nundan sonra T gelmiş. Burada da ihfa var. Yani iki tane ihfa tecvidi arda arda gelmiş. Nasıl okuyoruz? Şu şekilde. Ve in kuntum. Bu şekilde. Ve in kuntum. Devam ediyorum. Cünüben derken bakın tenvin var. Mutlaka tecvid var yine. Sonra ne gelmiş? F harfi gelmiş. O zaman burada ne tecvidi var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Burada ihfa yapıyoruz. Yani şöyle. Cünüben fetda. Bu şekilde. Cünüben fettahheru fetda fetda da bu şekilde. Fettahheru H de şeddeli, dikkat edelim. Fettahheru duracağız. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ru bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın yine arda arda iki tane ihfa gelmiş. Yani cezimli nun veya tenvin gördüğümüzde mutlaka tecvid vardı. Sonrasında gelen harf tecvidi, ne tecvidi olduğunu belirliyordu. Buradaki cezimli nundan sonra K gelmiş. Buradaki cezimli nundan sonra da T gelmiş. Bunların ikisi de ihfa. Dolayısıyla şöyle okuyoruz. Ve in kuntum. Devam ediyorum. Mer. Buradaki ra kalın okunuyor. Hemen üstünde şurada açıklamıştım. Ra harfi cezimli ise öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunur. Ra harfi burada kalın okunuyor ama M ince okunuyor çünkü M ince bir harf. Mer, mer, ba, ba derken bakın burada uzun met var, sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için <coughs> ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp devam ediyoruz. Mer, ba, ev, ale, a boğazdan unutmayın. Bu A harfi, Türkçedeki A harfi değil arkadaşlar. Boğazdan çıkması lazım. Se- yani bu sesi çıkarabilmeniz lazım. Ale, ale. Devam ediyorum. Seferin derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Rin, ev. Rin, ev. Bu şekilde. Seferin, ev, C. Bakın C'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıp devam ediyoruz. C, E, ehadümmi derken bakın burada tenvin var. Yani iki ötre. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Yani şöyle. Dümmi. Bu şekilde. Ehadüm ha boğazdan unutmayın. Ehadüm minkum derken cezim nunundan sonra K gelmiş. O zaman burada da ne var? <coughs> İhfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Ehadüm Minkum. Devam ediyorum. Minel ga, ga'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Yani şu esre neye ait? Şu küçük elife ait. Ee, uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıp devam ediyoruz. Minel gâi boy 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 ev, devam ediyorum bakın. Ev lemestümunni, bu şekilde L uzatıyor pardon. Ev le ev lemestümun nisa, bu şekilde. Devam ediyorum. Ev le ev lemestümunni. Şeddeli nun var mutlaka. Ne yapıyoruz? Tutuyoruz bir elif miktarı. Neden tutuyoruz? E, çünkü nun kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Tümün nisa. S'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmalıyız. İki elif uzatıp devam etmeliyiz. E, tümün nisa efelem tecidü me. M'den sonra yine uzun şey küçük elif gelmiş. <coughs> O zaman burada da medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için burada da iki elif uzatıyoruz. Ee, devam ediyorum. Me, en, fe. Bakın tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra f gelmiş. O zaman burada da ihfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? İhfa yapıyoruz bakın. En, f, t, y. Bakın f, t, y uzatmalar yok. F, t, y, m. Şeddeli, mum, şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. F, t, y, m, m, m uzatıyor bir elif. Devam ediyorum. Sağ kalın. Sa'iden derken tenvin var. Sonra ba gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bakın ihfa yapıyoruz. Sa'iden tayyiben fem derken tenvin var burada da. Ee, sonra f gelmiş. O zaman burada da ihfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Ee, ihfa yapıyoruz. Tayyiben femsehu hu boğazdan. Devam ediyorum. Bi vücuhiküm bi vücuhiküm ve eydiküm derken çeker var, unutmayalım. Bir elif uzatıyor. Ve eydiküm min derken bakın burada ilk önce ne var? İdgam misleyin var. Yani şu mimlerin arasında. Ee, hatırlayın idgam misleyin te tecvidin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam misleyin oluyordu. Ee, bir de mimle yapılıyorsa idgam misleyin bir elif miktar tutuluyordu. Burada bir elif miktar tutacağız. Kümmi bu şekilde. Min derken bakın cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra h gelmiş. O zaman burada da ishar var, de var demektir. İshar tecvidi. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Min. Min hü diyeceğiz ama duracak, duracağız. Durak var. Son harf cezimli oluyor. Dolayısıyla böyle duruyoruz. Min. Min. Bu şekilde. Ve eydiküm Min. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ma yuridullahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzına Allah lafzı kalın okunuyordu. Ma yuridullah ama dü ince unutmayın. Dullahu liyec yec derken bakın C, cim harfi cezim almış. Hatırlayın cim harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Ee, kural neydi? Eğer ki kalkale harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale oluyordu. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Liyec, yec, yec, ale, a boğazdan ale, aleykümmi derken <coughs> bakın burada ne var? İdgam misleyin var. Ee, bak bir harf cezimli sonra aynı harf harekeli gelirse idgam misleyin oluyordu. Mimle yapıldığı için bir elif tutuyoruz. Aleyküm min derken cezimli nun var. Burada da mutlaka tecvid var. Sonra ha gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Min ha bu şekilde. Min ha. Devam ediyorum. Min haracin cin ve bakın idgam mealgune var. Tenvinden sonra v gelmiş. İdgam mealgune tecvidi var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Min haracin ve la kin derken burada da cezimli nun var. Cezimli nun mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y gelmiş. O zaman burada idgam mealgune tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz bakın. Ee, yani gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve lakiyyü yani y'ye <coughs> gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve lakin yuridu liyutahhirakum liyutahhirakum. Devam ediyorum. Ve liyutimme derken şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve liyutimme ni'metehu ni'a boğazdan metehü. Buradaki hü uzatıyor arkadaşlar. Neden uzatıyor? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Hatırlayın H harfinin kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Öncesindeki harf harekesiz ise H uzatılmazdı. Burada H uzatılıyor. Ni'metehu aleyküm a boğazdan aleyküm lealleküm lealleküm teşkurun. Bakın Q ince, ru kalın. Ru niye kalın? Çünkü Ra'nın ana kuralı neydi? Harekesi üstte ise kalın okunuyordu. Teşkurun. Bir de duracağız. Şimdi ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada arkadaşlar meddi, meddi arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıp duruyoruz. Devam ediyorum. Vez derken bakın peltek z unutmayın. Vez kuru q ince ru kalın. Vez kuru ni'metallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. <coughs> Hatırlayın kural neydi? Öncesindeki harfin harekesi üstte ise Allah lafzı kalın okunuyordu. Ni'metallahi aleyküm ve ve devam ediyorum. Ve misaqahu s peltek s unutmayın. Ve misaqahu hü burada bağlanıyor. Hüllezi zi hüllezi ve bakın uzatıyor bir elif. Ve sekaküm s peltek ve sekaküm bihi derken ilk önce şunu söyleyeyim. Cezimli mimden sonra harekeli b gelmiş. O zaman burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Ve sekaküm Bihi derken burada <coughs> lam elif durağı var ama e, duraklar isimli bir derste anlatmıştım. Lam elif durağında durulmaz arkadaşlar. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Dolayısıyla ben durmayacağım. Şimdi burada uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada <coughs> meddi munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Bihi iz kultum. Devam ediyorum. Z peltek ve ince. İz kultum. Semi' mi' boğazdan. Semi'na ve et'a' da'na. Durduk, durak var. Devam ediyorum. Vettekullah. Bakın V ince. Allah lafzı da burada kalın okunuyor. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzına, Allah lafzı kalın okunuyordu. Vettekullah derken durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam ediyorum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ee, Allah lafzı burada kalın okunuyor. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzına, Allah lafzı kalın okunuyordu. Tutmayı unutmuyoruz. İnnallâhe, innallâhe, ali, a boğazdan alimüm bi derken <coughs> bakın tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? B harfi gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Alimüm bize, ze peltek ve ince. Bizati su. Bakın T ince, sad harfi kalın. Tissu, tissu. Bu şekilde. Bizati sudur. Duracağız. Bakın şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, Ra harfi burada e, son harfi olduğu için ve ayet sonu olduğu için duracağımız için Ra harfi cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfi de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Ee, bunu söyledim. Bir de Ra harfi burada kalın okunacak arkadaşlar. Neden kalın okunuyor? Şimdi Ra harfi cezimli olursa <coughs> ne yapılıyordu? Öncesindeki harfin harekesine bakılıyordu. Öncesindeki harfin harekesi üstte ise, yani üstten bağlanıyorsa Ra harfine, Ra harfi kalın okunuyordu. Burada öyle, e, öncesindeki harfin harekesi üstte, Ra harfi burada kalın okunacak. Ama şunu unutmayalım. D ince bir harf. Do derseniz farklı bir harf okumuş olursunuz. D okuyacağız. Bizati sudur. Dur. Bu şekilde. Ya derken uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Ya eyyühellezine zi peltek ve ince. Zine amenu künü kavvamine ne derken Allah lafzına bağlanmıyoruz. Bak çünkü Allah lafzına öncesindeki harf şu lam harfi esra almış. Kavvamine lillahi. Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf olan şu başındaki lam harfinin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla buradaki Allah lafzı ince okunacak. Lillahi, lillahi, kavvamine lillahi. Şu, devam ediyorum. Şühede. Uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada ne var? Meddi muttasıl tecvidi var demektir. <coughs> Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıp devam ediyoruz. Şühedâ bil qist. Bakın duracağız. Durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Şimdi son harf ba harfi. Bu harf kalkale harflerinden birisi. Eğer ki kalkale harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapacağız? E, hafif bir vurgulayacağız. Öyle duracağız. Qist, qist, bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince la bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Çünkü lam elif iki harften meydana geliyordu. Sa- e, şöyle ortadan ikiye ayırdığınızda lam, e, şu sağda kalan kısım lam harfi, solda kalan kısım elif harfidir. Şu üstün sağdaki lam harfine ait. Şu soldaki küçük elif, şey, e, uzun elif ise e, ha, harekesi olduğu için uzatma görevi görüyor. L bir elif uzatıyor. Ve la yec, yec derken bakın cim harfi cezim almış. Cim harfi kalkale harflerinden birisiydi. Kalkale harflerinden birisi cezim alırsa kalkale oluyordu. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Yec, yec, rimennekum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ee, kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulurdu. Menneküm. Devam ediyorum. <coughs> Şene'anu. Bakın şu elif harfidir. Çeker almış. Şene'anu. Şene'anu. Devam ediyorum. Kavmin derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Min a bu şekilde. İshar bu şekilde uygulanırdı. Kavmin ala a boğazdan. La'da uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için arkadaşlar sadece bir elif miktarı uzatıp devam ediyoruz. Ala, elle bir elif uzatıyor la. Elle ta' boğazdan ta'dilu bir elif uzatıp duruyoruz. <coughs> Devam ediyorum. İ' boğazdan i'dilu. Bakın burada da durak var. Burada da duralım. İ'dilu bu şekilde. Devam ediyorum. Huve eku eku derken K harfi cezim almış. K harfi kalkale harflerinden birisiydi. E, cezim aldığı için burada kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Eku, ra, bü. Ra kalın, bü ince unutmayın. Eku, ra, bü. <coughs> Devam ediyorum. Li ve bakın burada da kalkale var. Az öncekinin aynısı. K harfi cezim almış. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Li ve bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince vettekullah. Allah lafzı burada kalın okunuyor. Çünkü öncesindeki harfin hareketi üstte. Öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Allah lafzı kalın okunuyor dolayısıyla. Bir de arkadaşlar durak var. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için yani bir elif e, uzatarak duruyoruz. Neden bir elif uzatıyoruz? Çünkü medde arız tecvidi var ve hadır usulünde okuyoruz. Vettekullah, vettekullah bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. İnnallâhe. Ha boğazdan habirum bime. Tenvinden sonra yani iki ötreden sonra e, B harfi gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var.
Bir elif miktarı tutuyoruz. Rum bima ta' boğazdan ta'melun. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için <coughs> sadece bir elif miktarı uzatıp öyle duruyoruz. Devam ediyorum. Ve ince a boğazdan ve adallahu derken e, Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ama öncesindeki harf D arkadaşlar. D harfi ince. Allah lafzı kalın. Ve adallahüllezine zi peltek ve ince. Zine amenu ve a boğazdan ve amilussa. Bakın lü ince sağ kalın. Ve amilussalihati ha boğazdan ti. Lam elif durağında durmuyorum. Az önce söylemiştim. Durulmaz. Salihati lehumme. Bakın burada ne var? İdgam misleyin var. Mimle yapılan bir idgam misleyin olduğu için ne yapıyoruz? Bir elif miktarı tutuyoruz. Lehumme. Bakın boğazdan meğ firatun ve tenvinden sonra V gelmiş. Burada da idgam meal gunne tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğum için e, gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Yani şöyle. Tüm ve mağfiratun ve ec. Ec derken bakın cim harfi cezim almış. Cim harfi <coughs> kalkale harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Ve ecrun derken tenvinden sonra ayn gelmiş. O zaman burada da ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Run a bu şekilde. Ve ecrun azim. A boğazdan z peltek ve kalın. Unutmayın kalın harf. Z, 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 azim derken ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Azim bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.